hoş geldiniz. Eğer elli yaşında veya üzerindeyseniz ve kendinizi genç, güçlü ve sağlıklı tutmak istiyorsanız bugün sizinle sekiz harika doğal gıdayı paylaşacağız. Bu gıdalar vücudunuza enerji sağlar ve genel sağlığınızı önemli ölçüde iyileştirir. Yaşımız ilerledikçe sağlığımızı korumak daha da önemli hale gelir. Ve eğer güç, sağlık ve dolu dolu bir yaşam istiyorsanız vazgeçilmez besinlerle dolu, iyi dengelenmiş bir diyet tüketmek şarttır. Gerçekten de refahınızı artırabilecek pek çok şey var. Ancak bu videoda yaşlandıkça son derece faydalı olan en iyi sekiz gıdayı öne çıkaracağız. Bu gıdalar zihinsel sağlığı geliştirir, kalbi güçlendirir ve kemikleri sağlamlaştırır. Bu gıdaların tüm ayrıntılarını keşfetmek için vakit kaybetmeden başlayalım. Bir numara soğan. İlk sırada yemeklerimize lezzet ve aroma katmak için düzenli olarak kullanılan yaygın bir sebze olan soğan var. Eğer elli yaşında veya daha büyükseniz soğan sağlığınıza birçok yönden fayda sağlayabilir. Soğanlar kuersetin ve kükürt açısından zengin bileşikler de dahil olmak üzere çeşitli bitki bazlı antioksidanlar içerir ve bunlar birçok avantaj sunar. Bu antioksidanlar vücutta oksidatif stresi azaltmaya yardımcı olur ve bu da kalp hastalıkları ve kanser gibi yaşa bağlı kronik hastalıkların riskini düşürür. Soğan tüketmek kan damarlarını gevşetir, kan akışını iyileştirir ve yüksek tansiyon ile kalp hastalıkları riskini azaltır. Bunlarla başa çıkarken ayakkabılar öncelik haline gelir. Soğanlar ayrıca yaşlılıkta yaygın olan iltihapla ilişkili kronik rahatsızlıkları azaltan antiinflamatuar özelliklere sahip bileşikler de içerir. Ayrıca lif içeriği bağırsak hareketlerini iyileştirir ve kabızlık sorunlarını hafifletir. Soğanlar aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendiren ve enfeksiyonlar ile hastalıkların önlenmesine yardımcı olan C vitamini açısından da zengindir. Antioksidan kuersetin üzerine yapılan çalışmalar özellikle kolorektal kanserin önlenmesine yardımcı olarak kanseri engelleme yeteneğini göstermektedir. İkinci sırada zeytinyağı var. İkinci sırada zeytinyağı yer alıyor. Zeytinyağının düzenli kullanımı özellikle yaşlandıkça sağlık üzerinde olağanüstü etkiler gösterir. Yaşlandıkça kan damarları bozulmaya başlayabilir ancak zeytinyağında bulunan oleik asit olarak bilinen tekli doymamış yağlar damarların sağlıklı kalmasını sağlar ve kalp hastalıkları riskini azaltır. Kötü kolesterolü yani L D L seviyelerini düşürür ve damar tıkanıklıklarını azaltarak ateroskleroz riskini azaltır. Zeytinyağı ayrıca ileri yaşlarda yaygın olan kronik iltihabı azaltan güçlü antiinflamatuar özelliklere sahip bileşikler içerir. Bu tür iltihapların azaltılması yüksek tansiyon, diyabet ve artrit gibi hastalıkların riskini düşürür. Ayrıca zeytinyağındaki sağlıklı yağlar tokluk hissi sağlar ve böylece kilo kontrolüne yardımcı olur. Zeytinyağındaki antioksidanlar da sağlıklı bir cilt için faydalıdır ve ciltte görülen yaşlanma belirtilerini azaltır. Üçüncü sırada tatlı patates var. Özellikle elli yaşın üzerindeyseniz tatlı patatesi günlük beslenmenize dahil etmeye çalışın. Tatlı patatesler özellikle gözlerimiz, cildimiz ve bağışıklık sistemimiz için faydalı olan A vitamini başta olmak üzere vitaminler açısından zengindir. Tatlı patatesler ayrıca yaşlandıkça sıkça karşılaşılan bir sorun olan kabızlığı önlemeye yardımcı olan diyet lifi bakımından da zengindir. Ayrıca kalp hastalığı ve kanser gibi çeşitli kronik hastalıklara karşı faydalı olan antioksidan beta karoten içerirler. Tatlı olmalarına rağmen tatlı patateslerin glisemik indeksi düşüktür. Bu nedenle kan şekerini önemli ölçüde yükseltmezler. Ayrıca sağlık açısından sunduğu faydalar nedeniyle diyabet hastaları için de uygundur. Tatlı patatesler kan basıncını düşürmeye ve kalp sağlığını korumaya yardımcı olan potasyum içerir. Dördüncü sırada ise pancar var. Pancar elli yaşın üzerindeyseniz son derece faydalıdır. Vücuda enerji veren, bağışıklık sistemini güçlendiren ve metabolizmayı hızlandıran C vitamini, folat, B altı vitamini, potasyum ve manganez gibi vitaminler açısından zengindir. Pancar, kırmızı rengini veren ve kalp hastalığı ile kanser riskini azaltmaya yardımcı olan bol miktarda antioksidan içerir. Pancarda bulunan nitratlar hem erkeklerde hem de kadınlarda sıklıkla elli yaş ve üzerindekilerde görülen erektil disfonksiyon gibi sorunların çözülmesine ve kandaki demir seviyesinin artırılmasına yardımcı olur. Pançardaki bazı bileşikler bilişsel yeteneklerin gelişmesine yardımcı olur ve yaşlanmayla ilişkili beyin hastalıklarıyla etkili bir şekilde mücadele eder. Ayrıca pancar karaciğerin detoksifikasyon sürecini hızlandırır. Bu süreç yaşla birlikte yavaşlama eğilimindedir. Beşinci sırada ise sarımsak var. Sarımsak elli yaşından sonra sağlık için mükemmeldir. Sarımsağın kan basıncını düşürme ve kalp sağlığını destekleme özelliği iyi bilinir. Sarımsak L D L yani kötü kolesterolü azaltır ve kalp hastalıklarını önlemeye yardımcı olur. İçerdiği antibakteriyel bileşikler enfeksiyonlara karşı savaşır ve bağışıklığı güçlendirir.
Sarımsak aynı zamanda hücreleri oksidatif hasardan koruyan ve kronik hastalık riskini azaltan antioksidanlar açısından da harika bir kaynaktır. Sarımsakta bulunan allicin, sarımsak dilimlendikten veya ezildikten sonra havayla temas ettiğinde daha fazla fayda sağlar. Günde iki diş sarımsak bile faydalarından yararlanmak için yeterlidir. Altıncı sırada zerdeçal var. Zerdeçal yüzyıllardır çeşitli hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Aktif bileşeni olan kurkumin, yaşlanmayla birlikte sıkça görülen iltihabı azaltma özelliğiyle bilinir. Kurkumin, oksidatif stresi ve hasarı en aza indirmeye yardımcı olan güçlü bir antioksidandır. Araştırmalar ayrıca kurkuminin beyin sağlığını desteklediğini ve yaşlılıkta yaygın olan Alzheimer hastalığı veya hafızayla ilgili rahatsızlıkların riskini azalttığını göstermiştir. Zerdeçal günlük olarak sıfır virgül beş gram ile iki gram arasında tüketilebilir ve bir tutam karabiber eklenmesi önerilir. Çünkü karabiber, kurkuminin kan dolaşımında emilimini artırarak daha fazla fayda sağlar. Yedinci sırada salatalık var. Benim anladığıma göre elli yaşından sonra her gün yenilmesi gereken sebzelerden biri salatalıktır. Salatalıklar diğer tüm sebze ve meyvelerden daha fazla olmak üzere yüzde doksan altı oranında su içerir. Bu nedenle vücuttaki su seviyesinin korunmasına yardımcı olurlar ve yaşlanmayla birlikte sıkça görülen cilt kuruluğunu önlerler. Vücudun susuz kalmaması genel sağlık için çok önemlidir. Salatalıklar neredeyse hiç kalori içermez. Bu da onları uygun kiloyu korumak için mükemmel bir seçenek yapar. Ayrıca yaşla birlikte sıkça ortaya çıkan kırışıklıklar ve koyu lekeler gibi cilt sorunlarını azaltmak gibi cilde birçok fayda sağlarlar. Buna ek olarak bazı çalışmalar salatalıkların kan şekerini düzenlemeye yardımcı olduğunu göstermiştir. Her gün salatalık yemek, yaşlılıkta sıkça karşılaşılan gaz, asitlik ve şişkinlik gibi mide sorunlarını da hafifletmeye yardımcı olabilir. Sekizinci sırada yumurta var. Yumurta yemek ileri yaşlarda son derece faydalıdır. Yumurtalar, vücut dokularının büyümesi ve onarımı için gerekli olan yüksek kaliteli protein içerir. Bu, yaşlandıkça kritik bir ihtiyaçtır. Ayrıca metabolizmayı iyileştiren ve enerji sağlayan vitamin ve mineraller açısından da zengindirler. Bu da genel sağlığı destekler. Ayrıca yumurtalar sağlıklı beyin, sinir ve karaciğer fonksiyonlarını destekleyen önemli bir bileşik olan kolin içerir. Bu da yaşlanmada önemli faydalar sağlar. Yumurtalar ayrıca göz sağlığı için faydalı olan lutein ve zeaksantin de içerir. Bu nedenle yaşlı yetişkinler yumurtayı öğünlerine dahil etmelidir. Ancak kalp rahatsızlığı veya yüksek kolesterolü olan bireyler yumurta tüketimini haftada beşten fazla olmayacak şekilde sınırlamalıdır. Son araştırmalara göre Diyette makul miktarda yumurta tüketimi kalp hastalığına yol açmaz. Bu nedenle endişe etmeden öğünlere eklenebilirler. Bunlar yaşlı yetişkinlerin diyetlerine dahil etmesi gereken sekiz besindir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.